Herkese yeniden merhabalar. Bugün gerçekten önemli bir gün çünkü Football Manager yirmi altı ile alakalı taktik ekranlarının, yeni rollerin ve çeşitli yeniliklerin tanıtıldığı bir gündeyiz. İki farklı videomuz ve F M Kulübü'nün üzerinden inceleyeceğimiz bir takım yenilikler olacak. Aynı zamanda da sitedeki makaleye de bakmaya çalışacağız. Video bir tık uzun sürebilir çünkü bayağı bir şey geldi. Ayrıyetten iki tane zaten videoda izleyeceğiz. Ona göre çayınızı kahvenizi hazırlarsınız dostlar. Dilerseniz ilk videoyla başlayalım. Akabinde ikinci video ve yazı olarak da incelemeye çalışacağız. Haydi bakalım.
The two formations that we're gonna put into the game, and you have a in-possession screen and out-of-possession screen, so you can see how your formation looks in one area of the game and then how it looks in the other, because now you have control over both.
In and out of possession tactics are here. In F M twenty-six, you've got more flexibility than ever before. I am absolutely hyped. I'm guessing you're as excited as I am.
Absolutely, couldn't be more excited about this feature. Most importantly, is what the F M community have wanted for a number of years, so I'm so delighted to have this feature in the game this year.
I think me and the F M community and all the new players will be thinking, how does this come to life?
Well, we now have obviously the two formations that we're gonna put into the game, and you have a in-possession screen and out-of-possession screen, so you can see how your formation looks in one area of the game and then how it looks in the other, because now you have control over both.
Why was this such an important feature to actually bring in?
I think there's, there's two answers to that. I think the first thing is we look at real football. If people want to re recreate their real life managers and create their tactics, you need to have that in possession, out of possession split to, to correctly, you know, replicate what they're doing. And I think the second part is the more practical part, where, for example, in F M twenty-four, if you created a tactic and you had like a winger um, in a four three three and you wanted to move him to attack him midfield for an in-possession reason, uh, you couldn't do that without affecting how he defended. Whereas now with our in-possession and out-of-possession formations, you can make that change for an in-possession reason without it affecting out-of-possession.
That makes me think. Player roles are gonna change too.
Completely changed. Um, player roles are now split between in possession and out of possession. For our in possession formations, we have some new roles and some roles that have been reworked, and then for out of possession, we have a completely new set of roles. One of the biggest things for me is you can have two identical formations in possession for two different teams, but the roles and how they behave out of possession will make it behave differently.
How does that differ then between the two?
So if you have an example of a top team, you're the favourite to win the game, and you're playing a four three three and you have an advanced playmaker, you might want them to be a presser out of possession, win the ball high, try and get final third turnovers. Whereas if you're an underdog team and you're playing a four three three out of possession, you might want to have an advanced playmaker in possession when you got the ball, but out of possession, have them as a screener to maybe sit in a low block and try and cover the dangerous areas of space.
So both phases in mind then, how are you able to actually see the team shape?
So what we've introduced this year is something called the visualizer. And what that is, is for in possession and out of possession for, for both of them. And it will show you how your formation is looking in each phase of the game. So it will show you in your own third, in the middle third, and in the final third. And it will show you how, for example, the roles are combined in possession. It's gonna show you how they're gonna look in each section. And it shows you a very clear way of how your team is going to look based on what you've created in your tactics creator.
So we've got in possession, we've got out of possession, we've got transitions. I'm guessing that's gonna have a change as well.
Attacking transition and defensive transition, they've moved into their respective areas. So attacking transition is in in possession, defensive transition now sits in out of possession. So they're not gone, they've just been moved.
So I'm picking up F M for the first time. I'm hyped, obviously, I just picked it up, but I'm thinking, how accessible are these tactical changes for me?
So one of the biggest things as a team when designing the feature was to make it accessible for someone a first time looking at a tactics board, first time playing the game, but also someone that's a tactical expert that already knows what their in possession and out of possession formations are going to be.
What are the, are there any tools available for that?
Yeah, so you can pick your team in possession and then your assistant will help you pick your out of possession formation, and they'll also suggest some roles that you can have out of possession.
All of that information on board, the hype is building, the excitement's building. What does that mean for F M players this year?
I think it can mean whatever you'd like it to mean, really. If you want to keep it relatively simple and use your assistant and use the recommended formations they use and use the visualizer and things like that, you can keep it pretty simple if you'd like to. However, if you'd like to go and be very in-depth, you can use the whole aspect of the two formations, all of the team instructions in-game. If you want to make a change every time you see something go wrong with your defenders, you want to change your formation or change maybe just the player role. You can do all of these things now, uh, which you, you couldn't do before.
Evet, ilk video bu şekildeydi. Burada geliştiricilerle, yani geliştirici ekibinin içindeki insanlarla etkileşim içerisinde bir video yayınlamışlar. Gerçekten heyecan verici gelişmeler var. Top bizdeyken ayrı bir formasyon, ayrı bir sistem benimseyebileceğiz. Top rakipteyken ayrı bir formasyon ve sistem benimseyebileceğiz ve geçiş oyunlarına göre de bir takım hamleler yapabileceğiz. Aynı zamanda oyuncuların artık hem top bizdeyken aldıkları roller farklı, top rakipteyken aldığı roller farklı olacak. Daha fazla detay var. İkinci video ile devam edelim. Football Manager Kulübü üzerinden de paylaşmıştık. Resmi Football Manager Twitter hesabının paylaştığı bu videoyu da sizlerle beraber inceleyelim. Ondan sonra adım adım devam edeceğiz. Hadi bakalım, yine bu müzik geldi karşımıza. Telife girmese hiç sıkıntı yok da. Evet, bu şekilde gerçekten güzel düşünmüşler, güzel yapmışlar.
Evet, daha derine girmek, detayları öğrenmek için makalemize bakın demişler. Ben makaleyi YouTube videosunun açıklama kısmına ekleyeceğim değerli arkadaşlar. Dilerseniz oradan daha detaylı bilgiler edinebilirsiniz ama biz satır aralarında neler gördük, bunlara bir bakmaya çalışalım. Öncelikle yeni rollerden bahsedelim tabii ki. Daha önceki serilerde olan Mezzala, Enganche ve on numara rolleri vardı ya, artık onlar F M yirmi altı ile birlikte tarihe karışacaklar ve kanat forvet gibi bazı roller ise yeni işlevlere, yeni tanımlamalara sahip olacaklar. Aynı zamanda değiştirilen ya da yeni gelen rollere baktığımız zaman çakılı kaleciyi, pasör kaleciyi, ileriye çıkan stoperi, oyun kuran kanat beki, yaratıcı kanat beki, oyun kurucu orta sahayı, geniş merkez orta sahayı, geniş forveti ve boş alan forvet olarak yazmışlar ama bu bağlantıları kuran forvet olarak da Türkçe'ye çevrilebilir. Biz direkt olarak orijinal sitesinden ne yazıldıysa onu kopyalayıp almaya çalıştık, harmanlamaya çalıştık ama tabii ki de çeviride ufak tefek hatalar mümkün olabilir. Yine satır arasından önemli bulduğum bir makaleden bölümü de okuyayım sizlere. Bir oyuncunun herhangi bir top rakipteyken rolüne uygunluğu iki şeye bağlı olacak. Pozisyondaki yatkınlıkları ve söz konusu rol için sahip oldukları önemli özellikler. Her zamanki gibi hem topa sahipken hem de top rakipteyken benimsenen her rol Futbol Menajer'in klasik beş yıldızlı sistemiyle değerlendirilecek. Bu derecelendirmeler doğrudan oyuncu raporlarında bulunabilecek. Bu top rakipteyken rolleri, oyuncularınızın önde prese nasıl yerleştiğini, geride nasıl blok kurduğunu ve diğer konumlarda nasıl oynadığını belirleyecek demişler. Bu roller antrenman ve transferler gibi alanlara sorunsuzca entegre olduğundan etkileri de menajerlik deneyiminizin maç günlerinin ötesine taşınmasını hedefliyor demişler, yazmışlar. Gayet güzel geliştirmeler bence. Ayrıca oyuncu rollerinin yenilenmesi taktiklerde de daha geniş değişikliklere yol açmış. Görevlere artık veda etmişiz. İkili dizilişlerin ve rol setlerinin esnekliği artık bizlere, yani oyunculara oyunun her aşamasında ne yaptığına dair çok daha berrak bir görüntü sunuyormuş. Görselleştiriciden biraz bahsediyorlar burada. İleride devam edeceğiz, göstereceğiz. Bununla beraber her rolle ilişkilendirilen sabit talimatların sayısını da azalttık. Talimat veriyorduk ya değerli arkadaşlar, işte daha az dribbling yap, şut çekme vesaire diye, muhtemelen onlardan bahsediyorlar. Yani oyuncularınızın maç günü geldiğinde tam olarak nasıl davranmalarını istediğinizi kişiselleştirmek ve hatta en ufak ayrıntısına kadar belirlemek için hiç sahip olmadığınız kadar büyük bir özgürlüğe sahip olacaksınız diye de makalede yazmışlar. Yani hem yeni rollerimiz var hem de bu yeni rolleri kendimize göre kişiselleştirip istediğimiz şekilde kullanabilecekmişiz. Artık bu özgürlüğe sahip olabilecekmişiz. Yeni taktik ekranında takımımızın düzenini dört belirgin görünüm ile elde edeceğiz. Topa sahipken, top rakipteyken, ikisi birden ve karma. Bunların tabii küçük detaylarına da bakacağız. Tüm bunlara ek olarak yeni oyuncu rollerinin, dizilişlerin ve taktiklerin sahada tam olarak nasıl görüneceğini gösteren görselleştirici aracı oyuna eklenmiş. Peki bu görselleştirici aracı ne işe yarıyor? Topa sahipken veya top rakipteyken görünümlerinin ikisi içinde ayrı ayrı görseller sunacakmış bu araç. Sahanın bir parselizasyonu olacak. Burada ızgara şeklinde söylemişler. dokuz kareden oluşan bir ızgara hayal edin. O ızgaralardan birine tıkladığımız zaman top sahada hareket ettikçe takımımızın biçiminin nasıl değişeceğini görselleştirici aracında görebilecekmişiz. Yani bir oyuncuya bir rol verdiniz. Hem top bizdeyken hem top rakipteyken hem de geçiş oyununda nasıl hareket edeceğini, sahanın hangi bölgesinde varlık göstereceğini net bir şekilde görselleştirici aracında görebilecekmişiz. Bu araç antrenman maçı senaryolarıyla desteklendiği için hem taktiksel fikirlerimizin pratikte nasıl işleyeceğine dair gerçekçi bir ön izlemeye sahip olacakmış, hem de yaklaşımımızı mükemmelleştirmek için ince ayarlarla müdahale etmemizi sağlayabilecekmiş. Yani gerçekten takdir edilesi olağanüstü yenilikler diyebiliriz. En azından benim açımdan öyle gözüküyor. Altta da çok kısa bir bölüm var. Her oyuncu rolü görselleştirici bünyesinde görüntülenebilecek. Böylece oyun her bir aşamada ilerledikçe pozisyon alma ve davranışların nasıl değiştiğine dair net bir görüntüyü bizlere sunacakmış değerli arkadaşlar. Daha derli toplu anlatacak olursak bir oyuncuya verdiğimiz rolün top sizdeyken ya da top rakipteyken nasıl değişime uğradığını görecekmişiz. Görselleştirici oyuncularımıza verdiğimiz rollerin saha içinde yansımasının oyun içindeki ön izlemesini bize gösterecekmiş. Artık verdiğimiz her rol saha içinde nasıl davranacak bunu berrak bir şekilde oyunda görebilecekmişiz. Hatta burada bir gif de paylaştılar Twitter'a özel bir şekilde. Yani burada bir oyuncunun oynadığı rolleri görüyoruz. Oynayabildiği rolleri daha doğrusuyla in position and out of position şeklinde ayırmışlar. Yani top ondayken, top takımdayken hangi rollerle oynayabiliyor? Bunu kaç yıldızlık bir kalitede yapabiliyor? Top rakipteyken yine hangi rollerde oynayabildiğini ve kaç yıldız kalitesinde yapabildiğini görüyoruz. Benim en çok yine merak ettiğim özelliklerden bir tanesi maçın yapay zekasıydı. Bununla alakalı çok uzun bir makale paylaşmışlar. Onu sizlerle beraber incelemeye çalışalım. Hatta ben şöyle Kameramı da sağa alayım ki daha rahat bir şekilde inceleyelim. Sports Interactive ekibi bu makalede şöyle bir giriş yapmış. Taktikler menüsü sayesinde, yani yeni taktikler menüsü sayesinde sahip olduğunuz yeni özgürlük ve esnekliği tam olarak yansıtması için perde arkasında maç motorunun önemli kısımlarını da tamamen elden geçirdik demişler. Blogda da bahsettiğimiz üzere Football Manager yirmi altı yeniden yazılmış bir pas risk değerlendirme sistemi içeriyor. Oyuncular artık özelliklerine bağlı olarak potansiyel bir pasın tehlikesini daha iyi değerlendirebilecek. Böylece saha boyunca savunma hatlarını yaran pasları daha isabetli verebilmelerine olanak tanıyacak. Oyuncular ayrıca savunma oyuncularını atlatmaya çalışırken de daha büyük yaratıcılık sergileyeceklermiş. Yerden paslarla etraflarından geçerek veya pas aralarından kaçınmak için topa uzatılmış bir bacağın üzerinden nazikçe aşırtmaya çalışacaklarmış. Bunun sonucunda ne olacak? Pas örüntüleri daha keskin, daha akıllı ve her zamankinden daha çeşitli olacakmış. Top sürme mekaniği de bir atılım gerçekleştirmiş. Oyuncular artık kendilerine markaj yapan oyunculara meydan okuyabilecek, onları ikili mücadele için kendilerine çekebilecek ve ardından doğru anda rakip oyuncuları geride bırakıp ilerleyebileceklermiş. Ayak içini kullanan kanat oyuncuları da şut veya orta açılarını güçlü ayaklarıyla yapmak için iç kısımlara daha doğal şekillerde ilerleyecek. Top süren tüm oyuncular da rakiplerinin dengesini bozmak için top taşıma hızlarını çeşitlendirecekmiş. Geliştirilen top taşıma animasyonlarıyla birleşince F M yirmi altı gelmiş geçmiş en akıcı ve gerçekçi top sürme görüntülerini sunacakmış biz oyunculara. Tüm bunların yanı sıra Football Manager yirmi altıda pek çok hücum yükseltmesi de geliyormuş arkadaşlar. Orta sahalar artık yarı saha koşularını daha zekice planlayarak kanat oyuncularını destekleyecekmiş. Forvetler ise tehlikeli orta pozisyonlarındaki fırsatları tespit edip keskin dönüşler yapmak konusunda daha akıllıca davranacakmış. Takımımızın hücumları nasıl inşa ettiği üzerinde daha fazla kontrol sahibi olmamız için ayrıca yepyeni bir takım talimatı olan ayağa pası getirmişler. Vardı yani kısa pas, uzun pas vesaire şeklinde ayağa pas opsiyonu da ekstra olarak gelmiş ve savunmadaki geliştirmelere bakacağız. En az hücum tarafında yapılan geliştirmeler kadar savunma mekaniği de geliştirilmiş. Takım yapıları ve pres şekilleri sahanın her tarafında yeniden tanımlanırken defans oyuncularının topu ele geçirmek için koşma, müdahale etme ve daha verimli çözümler üretmesi için pas arası mantığını yenilemişler. Bu sırada kaleciler kurtarma mantıkları, orta alma, bloklama, bacakları iki yana açarak kurtarma ve top dağıtımı konularında aldıkları büyük çaplı geliştirmelerle artık hiç olmadıkları kadar güvenilir olacaklarmış. İnşallah diyelim. Yani gerçekten her şeyden önce maç yapay zekasının, maç motorunun da gelişiyor olması, ilerliyor olması beni harikulade seviyede memnun etti diyebiliyorum. Yani ilk kez Sports Interactive ekibinin bu seride gerçekten bir şeyleri değiştirmeye çalıştığını gözlemliyoruz. Gerek yazdıklarıyla gerek yayınladıklarıyla. Tabii her şeyden önemlisi ne olacak bizim için, biz oyuncular için? Önce bir göreceğiz. Önce bir ürünü göreceğiz abi. Üründe vaat ettikleri, söyledikleri şeyleri yapmışlar mı? Bunları bir deneyimleyeceğiz. Ondan sonra kesin bir yargıya varacağız. Öyle değil mi? Bunu her bilinçli tüketicinin yapması bir görev bana kalırsa. Peki devam edelim. F M yirmi altının maç yapay zekası sadece yedek kulübesine girip vizyonunuzun hayat buluşunu izlemeye başladığınızda tam olarak takdir edebileceğiniz geliştirmelerle dolu. Ez cümle yaptığınız her hamleyi sahada göreceksiniz diyorlar. Buna defansif kafa vuruşlarına, tutma ve markaj mantıklarına, ikili eşleşmelere, yeni bir oyuncu sistemine, yenilenmiş harekete geçme mantığına, yenilenmiş kornerlerde yakın direk savunmasına, yeni oyuncu ve menajer eğilimlerine yapılan geliştirmeler dahil, ancak yenilikler bunlarla sınırlı değil demişler. Bu daha başlangıçmış. Yani akabinde daha neler göreceğiz Allah bilir arkadaşlar. Yeni görsellere de bakalım bu arada. Biraz önce GIF olarak seyrettiğimiz bir görsel. Ben de tekrardan kameramı düzeltmiş olayım. In position, out of position rollerini görüyoruz. Oyuncu profilini görüyoruz. Bu ekran çok tatlı. Premier Lig lisansı F M yirmi altıda var biliyorsunuz ve yeni maça giriş ekranı diyebiliriz bu ekran için. Gayet güzel bir görünüme kavuşmuş. Bu da işte o beş on dakikadır sizlere anlattığım şeyin ekran görüntüsü diyebiliriz. Taktik ekranımızın yeni yapısı diyebiliriz. Görselleştiriciyle beraber artık hepsini bir arada görebiliyoruz. Burada kaçırdığımız bir görsel var mı? Onlara da bakalım da araya kaynamasın. Bakın ne kadar çok değişiklik var, görüyor musunuz? Instruction'da in position, build up, final third, progression, overview var. Onun dışında baktığımız zaman mesela progression'ı seçtik. Destek koşulları dengeli, dribbling dengeli vesaire yazıyor burada. Ona göre instruction kısmında in position talimatları değişebiliyor mu? Hayır. Burada yazanları burada görüntü olarak görüyoruz. Blok olarak görüyoruz. Bence çok güzel olmuş. Çok tatlı olmuş. Umarım söyledikleri her şeyi gerçekten oyuna yansıtarak getirmeyi başarabilirler. Evet, yenilenen takım talimatları ve taktik ekranı. Burada ne demişler abi? Talimat alanlarını görecekmişiz yeni taktik ekranımızda. Topa sahipken veya top rakipteyken dizilişlerden hangisine baktığımıza göre değişecekmiş ekran. Taktiğimizi inşa ederken her talimatın neyi etkilediğini anında görecekmişiz. Biraz önce bahsettim ya, görselleştirici aracının aslında ekran görüntüsü de diyebiliriz değerli arkadaşlar. Bu şekilde bir görüntü bizleri karşıladı. Hatta şöyle daha net olarak görün. O substitutes kısmı, yani yedek oyuncular kısmı bile değişmiş. Football Manager yirmi altı temasının her yerinde gördüğümüz o blok tema sistemi, bloklara ayırma işlemi burada da yapılmış ve bence yakışmış açıkçası. Onun dışında ne demişler? Taktiğinizi inşa ederken her talimatın neyi etkilediğini anında göreceksiniz. Evet, bunu okumuştuk. Örneğin genişlik gibi talimatlarda düzenlemelerinizin takımın pozisyon almasını ve hareketini nasıl şekillendirdiğini görselleştirici aracılığıyla gerçek zamanlı olarak izleyecekmişiz. Yedek kulübesinde daha fazla bilgiye sahip olabilmemiz için takım talimatları bölümü artık veri merkezine doğrudan bir bağlantı içerecekmiş. Verileri, oyunun verilerin verimliliğini maksimum düzeyde taşıyabileceğimiz yere entegre ederek takımınız hakkında çok daha bilinçli kararlar verebilecekmişiz. Bu cümle biraz karışık oldu. Dediğim gibi blogda Türkçe çeviri biraz, dediğim yani çok kaba tabirle yarım yamalak ama burada anlatmak istedikleri şey şu. Artık taktik ekranında bir şeyleri değiştirirken kafanıza göre veya ne bileyim oyundaki hazır build-up'ları falan yaparken istatistiklere ulaşmak istiyorsanız eğer, yani tek bir tuşla basıp hemen istatistiklere, verilere ulaşabilecekmişsiniz arkadaşlar. Burada ne vardı? Dizilişlerin ve taktiklerin sahada nasıl uygulandığını gösteren görselleştirici için bir örnek GIF olarak paylaşmışlar. Biz de paylaştık. Bunları da görebilirsiniz. Bakın, seçtiği her şey, değiştirdiği her şey o biraz önce bahsettiğim ızgara bölümünde, ızgara diye anlattıkları bölümde oyunda bu şekilde gözüküyor. Zaten üç, altı, dokuz, evet dokuz ızgaradan parselizasyonu yapmışlar oyun içerisinde. Bu da taktik menüsünde in position ve out of position'da taktiğimizin nasıl değişebileceğini gösteren bir görsel olmuş, bir GIF olmuş değerli arkadaşlar. Bunu da bu şekilde görebiliyoruz. Evet, başka var mı? Videoyu inceledik. Twitter'dan yayınladıkları videoya baktık. Benim söylemem gereken bir şey var mı? Hani makaleyi de ben incelediğim zaman dediğim gibi Twitter'da çok dikkat edilmedi. En önemli yerleri sizlere zaten aktarmaya çalıştım. Hepsi çok güzel bugün yayınlanan şeylerin ama en beğendiğim şey maç günü zekasının değiştirilmiş ve geliştirilmiş olmasıydı. Yani bu gerçekten elzem olan bir şeydi. Çünkü tema üzerinde veya ne bileyim oyunun arayüzünde gelen yeniliklerin hemen hemen büyük bir bölümü saha içerisinde tam anlamıyla işlemiyor gibi gözüküyordu. Bakın, işlemiyor demiyorum. İşlemiyor gibi gözüküyordu diyorum. Olabildiğince kibar bir şekilde ifade etmeye çalışıyorum. Bunu bu seride biraz daha düzelttiklerini, daha iyi bir şekilde sahada görebileceğimizi her şeyi söylemişler, ifade etmişler. E bize de oyuncu olarak teşekkür etmek kalıyor. Yani yıllardır beklenen özellikler, yıllardır beklenen yeniliklerin gelmesi herkes gibi beni de tabii ki de çok memnun etti. Dolayısıyla Sports Interactive ekibini, başındaki direktör olan Miles Efendi'yi çok ama çok tebrik ediyorum. Gerçekten bu sene e, herhalde uzun bir aradan sonra, çünkü yıllarca hep makyajlanmış oyunlar oynadık. Artık bu sene gerçekten güzel bir oyun oynayacağız. Detaylı bir oyun oynayacağız. Oyunun detaylarında adeta kaybolacağız gibi bir izlenim, bir hissiyat bana doğdu. Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz? Yani sizlerle her ayrıntıyı incelemeye çalıştık. Gerçekten etkileyici yenilikler ve özellikler F M yirmi altı için bugün açıklandı. Bugüne kadar heyecan böyle ufak ufak tırmanıyordu. Bugün artık Nirvana noktasında bir pik yaptı. Bakalım önümüzdeki günlerde daha neler anlatacaklar. Çünkü burada şunu net bir şekilde ifade etmişler. Bu daha başlangıç. Yani şov yapmaya daha yeni başladık. Devamı gelecek demişler. Tabii bir yandan şöyle de bir bakıyorum mesela. Şu anda biz iki Ekim iki bin yirmi beş tarihindeyiz. Yani oyunun dört Kasım'da çıkacağını düşünecek olursak bakın tam bir hafta geri geleyim mesela yirmi sekiz Ekim'e denk geliyor. iki hafta geri geleyim yirmi bir Ekim'e denk geliyor. Yani oyunun betası aslında yirmi Ekim, yirmi bir Ekim veya yirmi iki Ekim civarında herkese açık olarak çıkması lazım. Yani oyunu ön sipariş verenlere açık olacak şekilde çıkması lazım. E bugün ikisi herhalde ne kaldı? Geriye bir iki tane paylaşacak özellikleri, yenilikleri kaldı diye tahmin ediyorum. Ama kesin de konuşamıyorum. Muhtemelen önümüzdeki hafta bir daha görüşeceğiz. Ondan sonraki hafta bir daha görüşeceğiz ve oyun çıktığında zaten sürekli olarak görüşmelere başlayacağız sizlerle. Evet, sizlere bütün aktaracaklarım bu kadardı değerli arkadaşlar. Her zaman yaptığım gibi yine F M Kulübü'ndeki Football Manager yirmi altı hediyemizden de bahsedeyim. Oyunun çıkışından tam bir hafta önce sevgili Can Öztürkmen, kendisi bir F M içerik üreticisi biliyorsunuz. Onun yapacağı canlı yayında bir kişiye F M yirmi altı vereceğiz. Şartlarımız oldukça basit. Detaylar Twitter'da yer alacak. Video açıklama kısmına yine bırakacağım. Umarım anlattıklarımdan size F M yirmi altının yeni özelliklerini tanıtmamdan memnun kalmışsınızdır. Elimizi artık biraz alıştıralım. Beğenilere, paylaşımlara başlayalım. Çok sevinirim eğer yardımcı olur ve destek olursanız deyip artık son sözü size bırakıyorum. Sizce Football Manager yirmi altı için bugün açıklanan yeni özellikler yeterli mi? Beklediğiniz özellikler mi? Şunu yapmadılar veya ne bileyim bu eksik kaldı dediğiniz bir şey var mı? Hep beraber yorumlarda tartışalım değerli arkadaşlar. Olur mu? Her şey için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.